yirmi yedi Kasım'da BİM'deyiz ve beyaz eşya ve spor malzemeleri alıyoruz arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone oldunuz mu arkadaşlar? Bir de bildirim zillerini açmanızı bekliyorum. Evet, geçtiğimiz haftalarda da gelmişti. Koşu bandı geliyor. Mekik sehpası ve spin bike. Koşu bandımız beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Spin bike'ımız arkadaşlar dört bin dört yüz doksan dokuz. Mekik sehpamız ise iki bin üç yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. KEYSMART ürünleri yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dörtte BİM'de. Buzdolapları var arkadaşlar. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi ve bulaşık makinesi var arkadaşlar. Bunları detaylı şekilde özellikleriyle birlikte aktaracağız. Kırtasiye T V'den ayrılmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.